Yağmurda bu şekilde tırmanıyoruz. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim haydi. En son bir düştüm az önce. Bacağım her tarafım çamur. Kedi beni çok sevdi. Evet, burada mola veriyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz burada.
Kasih tamunya air sama ya mulai keluarkan makanan.
Nehir şurada. Biraz yukarı çıktık. Yemeğimizi yiyip yolumuza devam edeceğiz. Öğle yemeğimizi köyde hazırlamışlar. Bu nasi goreng. Kızarmış pilav. Ve yanında what is this?
The beef, corned beef.
Beef. Oh, corned beef. Bu da sığır eti. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Sonunda yağmura yakalandık.
Ayo sudah.
Bayağı sağanak şeklinde yağıyor şu an.
Si Matius.
Hemen üstümüzü değiştik. Çantaları kapladık. Olduğu kadar kuruyacak artık, bakalım. Yolumuza ıslanarak devam ediyoruz. Tabii bizim ekip çıplak ayakta devam ediyor, adamlara hiç. Evet. Yağmurda bu şekilde tırmanıyoruz. Bakın çok aşağıda kaldı nehir. Bu dağı aşacağız herhalde. Şu gördüğünüz Baliem Nehri. Hala çıkıyoruz. Yağmur altında. Şöyle biraz dinleniyoruz şimdi. Önümüzde daha biraz daha yükseklik var.
Çocuklar, Hukem köyüne geldik şu an. Bu gördüğünüz yine kilise. Biraz burada dinleneceğiz. Sonra varmak istediğimiz yer şu tepede. İsmi kilise. İyi tırmandık ya. Bu gördüğünüz de avokado ağacı.
Tahu anu nggak habis makan.
Bakın üstünde bir sürü avokado var. Vah! Hala tırmanıyoruz. Bakın. Sis çöktü. Şu an bulutların içindeyiz. Haydeli Papua. İçmem suyundan, içmem, içmem suyundan, içmem, içmem suyundan. Hey deli Karadeniz. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim haydi. İyice Karadeniz'e döndük iyice. Anne. Az kaldı ama. Bir yarım saat, bir saat sonra varacağız. Evet, şu an tamamen bulutların içinde kaldık.
Hei, Matius, kamu tidak jadi kasih saya air tadi? Eh, saya habis ini. Yo, taruh sudah di sana, satu botol.
Ah. Son molamız bu.
Hah? Yo, enggak apa-apa, taruh sana.
Ardından köye varacağız.
Climb and then the road big, big way and then in the left.
Vadi tekrardan açılıyor. Artık görebiliyoruz etrafı.
Hello. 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 Hello, kak.
Evet, beş dakika sonra bakın. Vadi hemen kapandı.
Sono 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 baru sono.
Az önce açık olan vadi buraydı.
Almost there. No. Wait. Nunggu Pak.
Ay. Ve bulutların içinde yaşayan Kilise köyüne geldik şu an.
Vallahi çevre düzenlemesini çok güzel yapmışlar. En son bir düştüm az önce. Bacağın her tarafım çamur. Evet, Kilise köyünün kapısı burası.
Selamat sore. Sudah buka? Oh, oke, okay, sudah oke. Okay. Uh, here, the red fruit
Hmm.
with the fruit. And then one more,
Hmm. Evet, gördüğümüz
the pandanus red fruit.
kırmızı meyve bunun içindeymiş bakın. Çok enteresan duruyor. Kocaman. Bir tanesi de burada. Nayak.
Yeah, is Habel Matuan.
Vah vah vah.
Is a priest here, and then he owned this uh, guest house.
Haber nota. Ha. At. Okey.
Yeah. So you will sleep here, your room.
Hmm.
Now you get five star.
<laughs>
Five stars hotel. Habel Matuan.
Evet, buranın rahibiymiş.
Yeah.
Ve burada kalmamıza izin veriyor.
Mama, neruak lauk.
Kalacağımız yer bugün burası. Oo. Vallahi beş yıldızlı otel ya burası. Efsane. Odaya yerleştik. Hemen ıslanan bütün kıyafetlerimizi astık. Şimdi keşife başlayabiliriz. Bu köyün adı Kilise. Şu an gördüğünüz üzere sislerin içindeyiz. Yüksekte bir köy. Hava biraz daha serin burada. Şimdi bakalım bizim ekip ne yapıyor. Ha, kedi var lan. Pis pis. Kedi.
Okay.
Pak ini dia rekam-rekam terus semua cerita ke dia rekam.
Dia suka bikin anu juga nih.
Oh,
Aduh, kasihan istrinya hujan.
keluarin. Saya kasih jaket boleh tadi.
Evet, suyumuz kaynıyor.
Our kitchen.
Yes, very good.
Toilet.
Evet.
Yeah, here you can wash yourself here and then clean water. We have because they collect the rain water.
Ha. Okay.
Yeah. <laughs>
Burada banyo yapabilirmişiz. İyiymiş. Okay. Yağmur suyunu topluyorlarmış burada. Banyosu bile var. Ama tabii ki soğuk su. Hala yağmur yağmaya devam ediyor. This is which fruit?
Uh, lemon, uh, orange.
Lemon. Ha. Limon ağacı. Evet, yağmur bayağı arttı şu an. Hemen içeri sığınalım.
In the
Komple sis kaplı. Bakın burada yine bir muz ağacı var. Muz ağacının çiçeği bu. Bu şekilde. Bunlar da meyveleri. Evet, kızarmış tarumuz geldi. Buranın tarusu farklıymış demek ki ki böyle rengi daha farklı. Ama tadı aynı. Patates. Taru. Evet, bu gördükleriniz de buranın limonu. Çok mandalina portakala benziyor ama şu şekilde çıkardığınız zaman içi de aslında hala mandalinaya benziyor. Ama ağzınıza attığınız zaman inanılmaz ekşi yani, tam limon. Vitamin için yiyoruz valla. Sesimi kesti yani. Ama bayağı güzel. Taze dalından topladık. Yayla yayla geziyoruz. Bakın buranın tepesinde de bir kilise var. Zaten bu sefer rahibi de gördük. Rahip de Dani kabilesinden aslında. Yabancı birisi değil yani. Şehirde eğitim görmüş demek ki eskiden. Sonra köylere gelip rahiplik yapıyor. Hristiyanlığı yayıyorlar burada. Burası da aslında Baliem Vadisi. Ama şu an bulutların içinde olduğumuz için hiçbir şey göremiyoruz. Bu bölgede de bir cennet kuşları yaşıyor. Bu dans edip mavi olan. Seslerini duyabiliyoruz ama görüntü yok. Zaten çok küçük bir kuş.
İşte bunu. Bu shrimp kraker, yani karides krakeri ve klasik pilavımız var.